Ricky Zoom!
Vakti zamanında böyle düzgün yollarda gitmezdik. Yok, hayır. O zamanlar daha dayanıklıydık, daha güçlüydük. Çamurda giderdik, kayalıklarda. İşimiz cidden çok zordu. Lastiklerimizde hep yara bere olurdu. O yüzden de yollar yaptık. Şimdi daha rahat, evet. Aslında bunu herkese göstermem. Ama sizler benim arkadaşlarımsınız, değil mi?
Evet.
Evet, evet.
Bu belki de benim en değerli eşyam. Hazır olun, çok şaşıracaksınız.
Bir dakika. Tamam, hazırım.
Şimdi bunu görünce gözleriniz dört açılacak. <laughs>
Ha? Sele değil mi bu?
Oo, o kadar da şaşırmaya hazırlanmıştım. Ama hiç şaşırmadım.
Bu sadece bir sele değil çocuklar. Gelin şuna basın.
Aa! Vay be!
Aa!
Bu nedir böyle Maxwell?
Bu özel aparat tek bir araç için üretilmiştir. Davullar çalsın Wilford tekerleklisi için.
Wilford tekerleklisi mi?
Aa, inanamıyorum. Aa, harika bir şey.
Şaşırmış gibi yapıyorum.
Bunca tekerleklinin arasında en iyisi bence onunki.
Ah, hiçbiriniz Wilford tekerleklisi nedir bilmiyorsunuz, değil mi?
Hayır.
Bilmiyorum.
Adını hiç duymadım.
Aa.
Peki, toplanın şöyle de size anlatayım. Wilford tekerleklisi Wilford'un gördüğü en büyük kahramandı.
Aa!
Kimin bir yardıma ihtiyacı olsa Wilford tekerleklisi anında orada belirirdi. Sorun hallolunca da bir anda ortadan kaybolurdu. Kimse onu göremezdi.
Aa, aramızda bu tekerleklinin kim olduğunu hala öğrenen yok mu?
Hayır. Sonra bir gün bunu garajımın önüne bıraktı. Ondan sonra da hiç görünmedi. Yıllarca bu gizemi çözmeye çalıştım. Ama hiç öğrenemeyeceğim galiba.
Biz gizemi çözersek öğrenirsin. Hadi gelin gidiyoruz.
Yoksa gizemi çözdük mü?
<laughs> Hayır, sadece düşünüyordum. Bu gizemi nasıl çözebiliriz dersiniz?
Bir dakika. Maxwell, bu selenin sadece Wilford tekerleklisine uyduğunu söylemiştin değil mi?
Evet öyle.
O halde bunu kasabadaki her motorda deneyelim.
Bu kime uyuyorsa Wilford tekerleklisi de odur.
<laughs> Evet, bu zekice.
Tamam. Wilford tekerleklisi her kimse çok hızlı olmalı. Durun bir dakika. Memur Bunker'a ne dersiniz? O çok hızlıdır.
Aa evet, o olabilir.
Durun.
Memur Bunker! Memur Bunker bekleyin!
Yavaş! Bu aceleniz ne böyle?
Bunu daha önce görmüş müydünüz?
Ha? Görmüş olmam mı gerekiyor?
Rahat olun Memur Bunker. Durumu biliyoruz.
Durumu mu dedin?
Acaba şunu bir deneyebilir miyiz?
Oh, al şunu. Bu da ne böyle? Ne durumu? Durun. Kanun namına durun.
Daha fazla gizlemenize gerek yok Memur Bunker. Yoksa şey mi demeliyim? Wilford tekerleklisi?
Kim, ben mi? Tekerlekli mi? Hani şu hız yapan maskeli motor mu? <laughs> Hayır, ben asla hız yapmam. Sadece süratli giden birini durdurmak için hız yaparım.
<laughs> Evet, mantıklı. İzninizle Memur Bunker. İlgilenmemiz gereken bir iş var da.
Ne yaparsanız yapın, hız yapmayın. Hız limitlerine uyun.
Wilford tekerleklisi aynı zamanda güçlüymüş. Bay Rumbler'dan daha güçlü kim olabilir?
Babam mı? Sence o olabilir mi?
Hı? D J, <laughs> oğlum ne yapıyorsun? Lütfen uslu dursana. Şu çukuru kapatmaya çalışıyorum. Her an biri içine düşebilir.
<laughs> Çukuru mu dolduruyorsunuz? Kim olduğunuzu mu saklıyorsunuz?
Baba, bana söyleyebilirsin. Wilford tekerleklisi sensin değil mi?
Ha?
<laughs> O mu? Wilford tekerleklisi mi? Hiç güleceğim yoktu.
Neden bu kadar imkansız olsun? Ben de iri ve güçlü biriyim.
Ama senin daha fazla tekerleğin var. Wilford tekerleklisi bir motor. Sense bir üç tekerleklisin.
No. Evet. Bakın bu konuda haklı. Ayrıca ben onun kadar hızlı gidemem. Yavaş hareket ederim.
Zaten bu da hiçbir şekilde uymuyor.
Hmm. Peki sence bu şey ne olabilir?
Oo, bence bir korna.
Hah, korna mı? Wilford tekerleklisi için korna o kadar da özel bir şey değildir.
Evet, kornaymış.
Size her an buraya biri düşebilir demiştim.
Aa, yavaş. <laughs> Hey, Wilford tekerleklisi arazide de gidiyordu değil mi? Bay Hoopla da arazide gidiyor. Belki de odur.
Babam mı?
Ha? Ne olmuş bana?
Anladın sen.
Ee, neyi anladım?
Aa, neyi bildiğimizi bildiğini biliyoruz babacığım.
Ben neyi bildiğinizi bildiğimi pek sanmıyorum çocuklar.
Ya da bizim bilmediğimizi düşünmeyi mi yeğlersin? Ee, bir dakika. Sahi biz ne biliyoruz?
<laughs> Bay Hoopla, Wilford tekerleklisi siz misiniz?
<laughs> Ben mi? <laughs> Hayır değilim. Ama onunla bir kez karşılaştım. Yani kar fırtınasının olduğu bir gün mektup dağıtmama yardım etmişti. Sonra bir kar tanesi gibi kaybolup gitti. Ona teşekkür etme fırsatı bile bulamadım.
Hadi arkadaşlar, aramaya devam edelim.
Aa, sadece bir korna değilmiş, biliyordum.
Kimi unuttuk biz? Mutlaka unuttuğumuz biri olmalı.
<laughs> Belki de benimdir.
<laughs> Hayır Loop, sen değilsin. Ama aklımıza gelmeyen biri daha olması lazım.
Aa! Ha? Ricky nereye gitti? Ricky!
Ricky! Neredesin?
Ee, arkadaşlar yukarıdayım.
Merhaba Ricky.
Blip? Sen nasıl çıktın oraya?
Ee, her zamanki gibi.
Bu senin başına sık sık mı geliyor?
Benim başıma sık sık gelmeyen mi var?
Blip, korkma, korkma. Geldik.
Ricky. İyi misin tatlım?
Ne oldu böyle?
Şey, Wilford tekerleklisinin selesi beni bu ağaca fırlattı.
Benim beklediğim cevap bu değildi.
Ben öncesinden buradaydım. Sık sık oluyor.
Aa, evet, biliyoruz.
evet
Demek Wilford tekerleklisinin selesi buymuş, öyle mi?
Wilford tekerleklisinin kim olduğunu anlamak için bunu herkesle denedik.
Demek herkes de denediniz. Herkes de değil. Wilford tekerleklisi belki de tam...
Aa, Hank, şu rampayı kurmama yardım eder misin?
Şey yani aa, ben de tam şey diyordum. Bence Wilford tekerleklisi sonsuza kadar gizem olarak kalacak.
Acele et.
Gidelim.
Siz de duydunuz mu çocuklar? Bence Wilford tekerleklisi benim babam. Oo! İşte bu harika olacak. Babam, Wilford tekerleklisi görev başında.
Hayır, böyle olmuyor.
O olduğundan emin misin? Çünkü ben Wilford tekerleklisini güçlü sanıyordum.
O olduğunu anlamayalım diye böyle yapıyor. Biliyorum işte o. Evet, böylesi daha iyi. Uh-oh.
Benim başıma bu da gelir. Sanırım düşmek üzeresin.
İmdat! Anne?
İnanamıyorum.
Aa,
harika.
Ben de bunlardan istiyorum.
Anne, hala inanamıyorum.
Bunu bende denemeyi akıl etmemen çok kötü olmuş. <laughs>
Bunu hiç düşünmedim. Sen benim annemsin.
O senin annen olmaktan çok daha fazlası.
<laughs> Biraz geç oldu ama ben de öğrendim.
Maxwell'in Selem'i sakladığını düşünüyordum. Onu nasıl size verdi anlayamadım.
Ha? Hı? Ha? Ha? Sanırım asla öğrenemeyeceğim.
Ya dur bakalım. Nereye Profesör Muffler Crank? Motor yetkililerinden kaçabilirsin ama benden, muhteşem Steel'den kaçamazsın. <laughs> Oh tüh, kaçtı. Muhteşem Steel'den kaçamazsın Crank.
Sen öyle san, Acemi Steel. <laughs>
O halde bu Acemi Steel'den sana gelsin.
İmdat! Steel, lütfen yardım et.
Muffler Crank, geri geri gel.
Ama korkuyorum Steel, yapamam.
Hayır Crank, yapabilirsin. Muhteşem stil kumandamın yardımı sayesinde tabii ki. Her şeyi yapabilirsin. Muffler Crank, geri geri gel.
Geri geri geliyorum.
Muhteşem stil kumandam çok etkili bir uzaktan kumanda. Onun sayesinde Muffler Crank ne istesem aynen yapıyor.
Teşekkür ederim Steel. Sana söz veriyorum. Kötülük yaptığım günler artık sona erdi.
Çok güzel. Aa! Hmm.
Ricky, sen ne yapıyorsun?
Aa, ne mi? Aa, stilin numaralarından birini deniyorum. Hani böyle dönüyor ya.
Oo, muhteşem stilcilik oynuyorsun. Ben de oynayayım mı? Ben de yapabiliyorum. Oo, bu nasıldı?
<laughs> Hiç fena değil Tut.
Hadi çocuklar, eve dönüyoruz.
Hadi bunu senin arkadaşlarınla da oynayalım. Dur bakalım. Nereye Muffler Crank?
Şey, e, ama senin annemlerle eve dönmen gerekiyor. Arkadaşlarımla benim yapacak daha ilginç işlerimiz var.
Daha ilginç işler mi?
Bizimle gel Tut. Abin de arkadaşlarıyla vakit geçirsin. Siz daha sonra oynarsınız.
Sağ ol anne. Zoom kaçar. Sonra da muhteşem stil, şimdi muhteşem stil kumandamı kullanacağım dedi. Ve Muffler Crank da onun söylediği her şeyi yaptı.
Her şeyi tek tek anlat.
Sakın bir şey atlama.
Evet, hadi her şeyi anlat.
Sonra Muffler Crank'ta kötülük yaptığım günler sona erdi dedi. Ve muhteşem stilde.
Tut, senin burada ne işin var?
Merhaba. Muhteşem stilcilik oynamaya geldim.
Tut, annemin dediğini duydun. Seninle sonra oynayacağız.
Sonra oldu işte.
Bu sonradan daha sonra. Tamam mı?
Anladım. Sonra sonra yapabilirim. Sonra benim uzmanlık alanımdır. Ne istesem hep sonra.
Ee, ne diyordum? Stilin uzaktan kumandası gerçekten de...
Uydurukmuş. Motorlara her şeyi yaptıran bir uzaktan kumanda ha? Yok daha neler.
Evet, bu tür filmler hep hayal ürünüdür Ricky. Ben böyle olduğunu tam yedi yaşımdan beri biliyorum.
Peki şimdi kaç yaşındasın?
Yedi.
<laughs> Haklısınız arkadaşlar. Ama böyle bir cihaz var olsaydı güzel olmaz mıydı?
Aslına bakarsan...
Ne?
Siz biraz önce konuşurken ben de küçük bir araştırma yaptım. Ve şöyle bir cihaz buldum.
Aa! Scootio, dinle beni. Bunu bir şekilde yapmak zorundayız. Bu bütün dünyayı değiştirecek bir şey. Ya da en azından bu sayede güzel bir gün geçiririz ha?
Böyle bir şey mi?
Şuradaki çekici istemiştim. Güzel, işte oldu. Ve işte karşınızda motor kumandası.
Aa!
Aa! <laughs> Biri de böyle bir şey olmaz demişti.
Kim dedi?
<laughs> Sen dedin.
Aa evet.
Pekala, söyleyin. Kim kumanda edilmek istiyor?
Aa!
Hmm.
Gerçekten mi? Kimse istemiyor mu?
<laughs> Ben bile kendime söz geçiremem. Bir başkası yapabilir mi sanmıyorum.
Ben kabul ediyorum.
Tut. Yani seni başkası yönetebilir mi?
Bunun anlamı sizlerle muhteşem stilcilik oynamak mı acaba?
Şey, evet ama...
O zaman tamam Ricky, kontrol sende.
Harikasın Tom.
Harikasın Tut.
Çok şekersin.
Biliyorum.
<laughs> Tamam, başlıyoruz. Tut. Geri geri git.
Nasıl gidiyor muyum?
Geri geri git Tut.
Aa, bu uzaktan kumandanın kumanda kısmı çalışmıyor.
Ben mi yanlış yaptım?
Hayır, sen doğruyu yaptın. Ama nedense kumandamız çalışmıyor.
Aa, neyse. Denemeye değerdi ama. Sonra görüşürüz Tut.
Gidiyor musunuz? Ama, ama... Ricky bekle. Az önce el frenim çekiliymiş. Şimdi bir daha dene.
Tut, bu cihaz...
Lütfen.
Tamam. Geri geri git.
Geri geri gidiyorum.
Evet, doğru yapmışım.
<laughs> Cihaz çalışıyor.
Ha, inanılır gibi değil.
İnanamıyorum, inandılar. İnandıklarına inanamıyorum.
Ben de deneyeceğim. Hızlı git.
Hızlı gidiyorum.
Bize D J'in topunu getir lütfen.
Topu getiriyorum.
<laughs> Bu harika bir şey. Kız kardeşin hep bizimle oynayabilir mi Ricky?
Evet.
Evet. Tabii. Bunu sen de ister misin Tut?
Evet.
Arkadaşlar karnım acıktı. Lütfen bize yiyecek getir.
Yiyecek getiriyorum.
Ne yiyeceğiz? Ne yapacağım? Yiyecek bir şey bulmalıyım. Ah, pizza. Pizza getireceğim.
Nereye gidiyor? Tut!
Galiba pizza almaya gidiyor.
Ama o daha çok küçük. Tek başına trafiğe çıkmak için izni yok. Ona yardım etmemiz lazım. Belki kumandayla onu durdurabilirim. Tut, dur. Buradan çalışmıyor.
Çünkü Tut çok uzakta.
İyi tarafından bakın. Birazdan pizza yiyeceğiz.
Loop, şöyle bir durumda pizza yemeyi nasıl düşünebiliyorsun ki sen?
<laughs> Nasıl düşünmem? Pizza diyoruz.
Pizzacı ne taraftaydı? <laughs> Aa, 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 ay imdat! Aa!
Olamaz, Tut. Pizza heykelinin tepesinde.
Ricky yardım et, inemiyorum.
Kıpırdama.
Boş ver o kumandayı. Ben sadece numara yapıyordum Ricky. Tıpkı şu filmdeki Muffler Crank gibi. Ama şu an zor durumdayım.
Tamam Tut, korkma. Ben buradayım. Seni kurtaracağım.
Hepimiz buradayız.
Evet.
Motor dostlarına güvenebilirsin Tut.
Şimdi aşağı in Tut. Sakin ve dikkatli.
İnemiyorum. Korkuyorum.
Korkma Tut, senin için buradayız.
Gelmişken pizza da yeriz.
Loop.
Ne var? E, pizzacı hemen şurada işte.
Hayır yapamam.
Hayır Tut, yapabilirsin. Bu kumanda... Yani abin sana yardım ederse sen her şeyi yapabilirsin.
Aa, e, tamam, e, deneyelim.
Hadi birazcık aşağı. Evet.
Aa, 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 ha?
Dikkat et. Tut. Daha yavaş in, kopmasınlar. Sen iyi misin?
Evet galiba.
Hadi yapabilirsin.
Aa, aa,
Evet.
aa, aa, aa.
Çok iyi, devam et.
Çok yavaş Tut.
<laughs>
Harikasın Tut, işte böyle.
Evet Tut, hadi devam et.
Bak Tut, başardın.
Teşekkür ederim Rick. Sizi öyle kandırmamalıydım.
Bir dakika. Yani bu uzaktan kumanda çalışmıyor mu?
Tut bizimle oynamak istemiştim. Sana izin vermeliydim. Yine de gayet iyiydin ama Tut.
<laughs> Gayet iyi miydi? Nasıl hareket ettiğini görmedin mi sen?
Evet, bence de iyinin de iyisiydi.
Bir pizza yesek her şey bundan da iyi olabilir. İşte şimdi çok iyi. Bizimle her zaman oynayabilirsin Tut.
Tut, gel pizza ye.
Pizza yiyorum.
<laughs>